Bu il aktual söy iş hazırlıq qız ayazdan təliqə də kışın. Çünki bu yaz pağlar qazapik büyüdülər. Çox insanlar yazdan başladılar hazırlama odun, tesi, kömür. Amma onlar da paalı. Mənsiz bu problemi qaldırdılar mitinqdə. Konqas küyün primarisi ilə də anla səm birləşməyə, savaşma, çözmə bu problemləri. Сегодня ıı, даже то, что газ будет

Mitingde tuturdu yaşayanları köyün deputatı Gagauze Halk Topluşu'ndan Svetlana Düvenci. O uğurlulardan insanlar lazım çıksınlar mitinglere de devlet işitsin onların sesini. Hem ani okulları dili azım geçirme, online rejimine zira uşaklar bir şey öğrenemeyicikler. Analara da zor olacak mahsus köyde kimin var 2-3 uşağı. Lazım istemeye hükümetten kaldırtılar kazanç paramızı kompensasyonları kim ben niçe yürüdücü hangisi işleri okuldan nişanlara man lazım yapmak hepsini ki bizim bücret kurumlarımız işlesinler. günden söylerler onun için hani okullar geçecekler online rejimine. Bunu beklerdi. Biz sizinle iki yaşayanları onlar kasabadan bizi anlamayacaklar. Ama o ailelerden yerde iki 3 uşak kim derse hiç yok. Onlar bilmeyenler ne bu açan ailede 3 uşak tek yer birine lazım ayarı içir. Zerber birində matematika, öbüründə kimi, üçüncüde ruski literatura, həm başka. Biologiya ruski. Kiyu primariyanın insanların deydenir, çünkü her ney ilişir bu soruşlar da lazım onları kaldıralım. <laughs> Все подписать. Вар резолюция без lazım hepsi Simpsonu imzalayalım. Ben nasət edirəm onu bıraqma primeredə də hepsi kongas küniya şənər kim gələciklər ora imzalasınlar. Biz aladəm iynat 10 15.000 imza ki yollama bu dokumentləri Rusiyaya. 15.000 подписей, чтобы отправить эти документы в России. Kioniyə şey narisülərla rani paylarlırın mitinqlarda kionnları kuvetlər şitsinlər çünki paalar qaza imeqmalarına, həm başqa işlərə, p kuyisik də pensiyalar kadan paraları etişmeyirlər. Finanslar gider və sadə deməyə koşulları. Çö ailələrdə kimse gider aşırıya qazanmaz. Derə bu durumda zor yaşama süler insanlar. Vermasi mitinqor effekto güdüz küşnofa. Lamazı qadavatoma. Hani olsun faydan aşı boş ayırdık mı Biraz <laughs> adadla yapsınlar. Çalışma lazım da anlaşma anlaşsa gitsin Ne anlaşsın ha. Böyle yerinde oturak kana iyi tarafa nere bakıyor onlar? sadece onun onun tarafını düşün ha böyle olmayacak lan baksın insana. Ne yapacağız şu da var? Ne su yaşayacağız? Ne kıştan çıkacağız biz? Odun var mı? Var odun da orada burada hem ısınma hem de yeme yapma da odun. Yok odun da yok. Tek bu tipi yazla Sol soyutta odun. E ne Yokmuş bu tipi odun. Kim bilermiş olacak da mı? Gazı indirsinler aşağı. Senalar gayet büyük. Kusturayı öte etmeye bir şey çık. Odun Alma. var mı? Odun yok. Odun işte. Problem büyük yani. Gaz da olmadığı için. Çok ne, ne, ne yapasın ne bir şey. Geldik bir gün bari. оный подъем вопрос за дилем американский президент за молдавский bizim narottan. yaşayanları tutturdular. İnisiyativa gelen günlerinde hem Avgustun 19'unda yeniden toplanma ta onları işitmeyince kuvvetler. Ama şimdi cümle aktiviteleri teklif ettiler yerli kuvvetleri versinler insanlara transport ki onlar pay alsınlar miting tangısı geçecek harman 12'sinde Gagozi halk topluşun yapısının yönünde. Mitingin sonunda hepsi pay alanlar imzaları rezolüksiyon altında. Zinayda Kantar, Vlad Tavacuk, Alexey Gerçü, Gürt, Haberler. that.